Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın tespitleri doğrultusunda ve koordinesinde Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanlığı ile ortak yürütülen çalışmalar kapsamında yurt dışından temin ettikleri cep telefonlarını yasa dışı yollarla ülkemize getirerek haksız kazanç elde eden, devleti vergi kaybına uğratan ve vatandaşların mağdur olmasına neden olan kaçakçılık suçunu işledikleri belirlenen şahıs ve suç gruplarıyla kaçak cep telefonlarını piyasaya süren iş yerlerine yönelik olarak ülke genelinde eş zamanlı Sinyal Kod isimli operasyon gerçekleştirildi.
Gardırobun üzerinden çıkan valizde.
Söz konusu şahısların zula diye tabir edilen gizli bölmeler içerisinde gümrüğe beyan etmeden ülkeye soktukları kaçak cep telefonlarını gizli depolarda topladıkları, ardından bu telefonları kuryeler vasıtasıyla kaçak cep telefonu satan iş yerlerine dağıttıkları anlaşıldı. Bu kaçak cep telefonlarına ülkede kayıtlı eski model cep telefonlarının I M E I bilgilerini klonlayarak kullanıma hazır hale getirerek piyasaya sürdükleri tespit edildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, bu kapsamda kaçak yollarla getirilerek satılan cep telefonları ilerleyen tarihlerde vatandaşlarımızı mağdur etmekte. Mağduriyet yaşanmaması adına vatandaşlarımızın e-devlet hesaplarını kontrol ederek bilgileri dışında cep telefonu kaydına rastlamaları halinde durumu yetkililere bildirmesi önem arz etmekte denildi. Ülkeye sokulan kaçak cep telefonlarını usulsüz yöntemlerle kaydederek piyasaya süren İstanbul merkezli bir gruba yönelik İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda Kom Daire Başkanlığı koordinesinde otuz altı ilde toplam seksen sekiz şüpheli gözaltına alınacak. elli dört ilde üç yüz seksen yedi şüphelinin ise ikmalen ifadeleri alınacak. Bununla birlikte Türkiye genelinde aynı yöntemleri kullanarak kaçak cep telefonlarını piyasaya sürebileceği değerlendirilen riskli iş yerlerine yönelik ilgili Cumhuriyet Başsavcılıklarının talimatları doğrultusunda kırk ilde iki yüz otuz sekiz adreste aramalar yapıldı. Sinyal operasyonu kapsamında yetmiş altı ilde toplam üç yüz kırk bir adreste arama yapılarak seksen sekiz şüpheli şahsın gözaltına alınması planlanmakta.